Evet, Bilgi T V'ye hoş geldiniz çocuklar. Bakalım bugün hangi bilgi öğreneceğiz? Bakalım. Bu sefer biz seçeceğiz. Hmm. Mısır. Mısır, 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 Mısır. Patlamış mısır. Evet arkadaşlar, Mısır bir çöldür. Bunu herkes bir çöl. Ve orada piramitler vardır. Piramit. Orada küçük resimler olur. Biliyor, biliyorsunuz. Piramitler as, as, aslında büyük üçgen çatılara benzetebilir. Or, oradaki insanları susuz kalabilir. Mesela mesela okulda Mısır, Mısır'da birisi olabilir. Mısır'da ta Türkiye'ye düşünsenize. Ama aslında Mısır Türkiye'ye çok yakın. Bakın bu kadarcık mesafede. Bu kadarcık böyle bitiyor. Bir, bir, bir. O kadarcık bitiyor. Türkiye'den ta Mısır'a gittiğinizi düşünsenize. Birçok çocuğun hayalidir Mısır'a gitmek. Türkiye'deki çocukların en, en büyük hayali Mısır'a gitmek olabilir. Mısır böyle gördüğünüz gibi kare şekilde büyük görünüyor. Ama Türkiye aslında daha büyük. Gördüğünüz gibi Türkiye daha büyük. Daha uzun ama genişliği biraz kısa. Ama Mısır daha büyük olabilir.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mısır, Mısır denizlere yakın değildir. Sadece Kızıldeniz'e yakındır. Bakın hemen yanında Kızıldeniz. Burası. Yanında da Suudi vardır. Suudi. Hemen şurası. Şöyle. Gemiyle bir kat gidin. Görürsünüz. Cezayir. Gördüğünüz gibi Mısır. Mısır çöl. Orada kaktüsler olabilir, kaktüs. Bize batabilir, kaktüs de olabilir. Orada bir sürü insan yaşar. Hmm, kaç insan yaşar? Bak onu bilmiyorum. Kaç insan yaşar? Bir sürü insan yaşar. Milyonlarca. altı yüz tane yaşayabilir. altı yüz, altı yüz. O kadar insan yaşayabilir. Evet. Ama Türkiye'nin kaç kilometresi? Onu söyleyelim. Kaç kilometresi? Hmm. Değil. Bin, bin. Milimetre galiba. Milimetre kaç bilmiyorum. Ama bugünlük dersimiz bu kadar. Bu arada Akdeniz'in yanındadır Mısır. Türkiye'de de Akdeniz'in yanındadır. Valla ikisi İkisi denizlere yakın oynuyor. Ama Türkiye denizlere, iki denize yakındır. Birisi Akdeniz, birisi de Karadeniz. Ama Mısır bir de Kızıldeniz ve Akdeniz'e yakındır. Yani ikisi de iki denize yakındır. Evet, bugünlük tavsiyemiz bu kadar. Bye bye.